Yeniçağ Televizyonu'ndan mutlu günler sevgili izleyiciler. Evet, haftanın ilk işlem gününde yeniden birlikteyiz. Karşımızda da Yeniçağ Gazetesi yazarı Murat Sururi Özbülbül var. Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz. İyi haftalar.
İyi haftalar, iyi haftalar sevgili Ebru.
Evet, konulara geçmeden önce dilerseniz kısaca bir dövize ve altına bakalım. Dolar fiyatları haftanın ilk işlem gününde yeniden 29'un üzerine test etti görünüyor ama euro fiyatları nispeten yatay bir seyir izliyor. Altının onsu da yeniden önemli seviye olan kritik seviye dedikleri 2000 doların altına geriledi. Gram altında tabii ki altının onsunun düşmesinden nasibini aldı gibi görünüyor. Ayrıca bunu da soracağım, 2000 doların altını test etti ama bu ne kadar sürer diye. Diğer taraftan hem işsizlik rakamları açıklandı. Diğer tarafta sanayideki daralma rakamları da açıklandı. İşsizliğe baktığımızda 2012'den beri en iyi durumdayız gibi görünüyor. Gerçekten işsizliğimiz azalmış ama sanayi üretimimizde ciddi bir daralma var diyelim. Ama ben mevduat faizindeki zirveyle başlamak istiyorum Murat Bey. En çok izleyicilerimizden bu konuda da soru geliyor. Bankalarca mevduata fiilen uygulanan azami faiz oranları 3 ay kadar vadeli de Ekim ayında %65'lerde deniliyor. Ne diyeceksiniz bu yaşanan faiz zirvesiyle ilgili?
Şimdi faizler öncelikle, yani faizi belirleyen 3 tane ana unsur vardır. O para biriminde yaşanacak enflasyon, çünkü faiz geleceğe yöneliktir.
Evet.
İki, borç verdiğiniz kişi ya da kişilerin taşıdığı risk oranı. Üç, bankanın karı. Bu üçünü toplarsın, faizi belirlersin. Şimdi önümüzde ne enflasyon yaşanacağı belirsiz. Hükümet diyor ki işte baz etkisi devreye girmeden önce %70-75'le zirve yapacak yaz başında diyor. Buna inanan var mı? Yok. ENAG diyor ki şu anda enflasyon %130 zaten. Şimdi enflasyon %130 iken paranı %50 faize, yani veya %50, %60 faizle bankaya yatırmak demek enflasyonun paranı kemirmesine izin vermek demektir.
Evet.
Kimse de bunu istemez. Dolayısıyla başkasının parasını yatıran kurumlar vardır. Mesela emeklilik fonları gibi.
Hı hı.
Mesela SGK gibi. Bu senden benden topladığı paraları işte mevduat olarak veya şey olarak adını sen söyle, devlet iç borçlanması senedi bağlayarak düşük faizle enflasyona yedirir. O yüzden de zaten emeklilik sisteminde bir finansal açık ortaya çıkar. Çünkü parayı enflasyon oranında işletmiyorlar.
Hı hı.
Normal şartlar altında Türkiye'nin böyle bir finansal açığı olmaması gerekirdi. Ama yıllarca bu tip kurumlar, yani Hükümetle birlikte adım atan bu tip kurumlar ellerindeki büyük nakdi fonları enflasyon altındaki faizle hükümete kullandırarak o ya da bu yolla hükümeti ucuza fonlamışlardır ve bunun sonucunda da ellerindeki birikim erimiştir. Bugün hükümet onlara aktarım, Sosyal Güvenlik Kurumu'na para aktarmak zorunda kalıyor. Bu hükümet olduğu zaman sorun değil ama kişi olduğu zaman büyük servet kaybına yol açar. Vatandaş da bunu bildiği için ne yapıyor Ebru? Büyük ölçüde parasını enflasyondan daha az etkileyen dövizde tutuyor. Ama dövizi de baskıladıkları için bak bugün görüyoruz mesela 29.99 94'te tutuyorlar. Yani o bir şey var, alıyor satıyor alıyor satıyor. Nereden alıp sattıkları da belli değil. Eskiden mesela Merkez Bankası ne yapardı? <coughs> İhaleye çıkardı, döviz alırdı. Kimin aldı, kaç paradan aldı, ne kadar aldı belli olurdu.
Evet.
Şimdi Ali Veli'ye, Veli Hasan'a, Hasan Hüseyin'e taklattırarak bir dövizi örtülü sabit kur rejimi çerçevesinde savunuyorlar.
Evet.
Bu da ne yapıyor?
Evet.
Döviz fiyatları da yeterli parayı kazanamayınca insanların elinde bir tek seçenek kalıyor. Birikimlerini enflasyona karşı en iyi koruyacak gayrimenkule yönleniyorlar veya mala yönleniyorlar. Birçok firma mesela gereksiz stok tutmak zorunda kalıyor. Hepimiz şimdi bakıyoruz Ocak ayında asgari ücrete ve diğer ücretlere zam yapacak. Bu ne olacak? Fiyatları arttıracak. Bunu bilmeyen var mı Türkiye'de? Yok.
Evet, bugün de görüşmeler başladı.
Şimdi benim de maaşım artacak, senin de maaşın artacak. Kapı gibi 7500 lira emekli maaşımız var. Şimdi ne yapıyoruz? Ya ben Ocak ayındaki fiyattan nasıl alacağım belli. Evet, deterjan alacaksın, tuvalet kağıdı alacaksın, ne bileyim dayanıklı bakliyat makliyat alacaksın. Ben bunu Ocak ayında alacağıma bugün alayım. Kredi kartımı nasıl Ocak ayında ödeyeceğim?
Hı hı.
Şubat ayında ödeyeceğim. İşte taksit yaparım, tüketici kredisi çekerim vesaire. Herkes tüketimini öne çekiyor. Bu da muazzam bir tüketim yaratıyor.
Evet.
Erkenden çekilmiş tüketim yaratıyor. Bunu Mahfi Hoca da yazmıştı. Bu da enflasyonla mücadele stratejilerinin belini kırıyor. Çünkü beklenen enflasyonun yüksek olacağını herkes düşünüyor.
Hı hı.
Faizlerden de yüksek olacağını herkes düşünüyor. Bu da bir güven sorunudur. Yüksek faiz vermek de yetmez. Hep söylerim, Çiller %53,5 3 ayda faiz verdi. Ne oldu? Enflasyonu engelleyemedi. Çünkü enflasyonun sebebi faiz değildir. Enflasyonun sonucu faizdir. Sen enflasyonu engelleyecek politikalar uygulamazsan faizleri düşüremezsin. Suni olarak düşürmeye çalışırsan finansal piyasaları kilitlersin. Doğru, bugün faizler arttı. Bankalar çok daha yüksek faiz veriyorlar. Ayrıca bu yüksek faizi mevduata verdiği zaman ne yapıyor? Dönüyor. İşte sanayiciye, ona buna daha yüksek faizli kredi veriyor. Yani banka sonuçta para alıp satarak aradaki diferanstan, farktan para kazanan bir yapı.
Evet.
Ve baktığın zaman bugün Türkiye'de bankalar çok iyi karlılar. Niye? Çünkü Bu dengesizlik bankaların işine geliyor.
Evet.
O yüzden ya %50, %60 mevduata faiz vermek önemli bir rakam gibi görünüyor. Ama hiç önemli değil. Çünkü enflasyonun ne olacağını bilmiyoruz. Yani %130 enflasyon varsa gerçek enflasyon yıllık yıllık %60 faizle, %50 faizle paranı bankaya yatırmak demek paranın bir sene içerisinde alım gücünü yarı yarıya kaybetmesi demektir. Şimdi bunu aslında bu programları yapmamızın da önemli bir şey ülkemizdeki finansal okuryazarlığı arttırmaktır.
Evet.
İnsanlar nominale baktıkları zaman nominalde aa ne güzel işte 100 bin lira yatırdım bir senede bu 100 bin lira 150 bin lira oldu diyor. Ama bir sene evvelki 100 bin lirasıyla diyelim ki 100 kilo veya işte bir şey alıyorken bir sene sonraki 150 bin lirasıyla bu 60 kiloya düşüyor. Ne oldu?
Evet.
Para nominal olarak arttı ama alım gücü düştü.
Alım gücünü düşürüyor.
Ne faydası var? Bankaya da parayı niye tuttum ben? Şimdi millet de bunu insiyaki olarak veya bilinçli olarak fark ettiği için parayı harcıyorlar. Türk lirasından kaçıyorlar.
Hı hı.
Türk lirasından muazzam bir kaçış var Ebru. Ve bu muazzam kaçış yüzünden de önce bu kaçışı engelleyecek güveni oluşturmadan enflasyonla baş etmen mümkün değil. Bak ne Arjantin baş edebiliyor ne başkası baş edebiliyor. Niye? Çünkü güven yok.
Evet. Peki dediniz ki daha fazla parası olan gayrimenkule gidiyor dediniz. Geçtiğimiz haftalarda o da çok konuşuldu. Rezerv yapı ilan edilebilir. Yani mülkiyet hakkı tartışması çok fazla konuşuldu. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki de bir açıklama yaptı bu konuyla ilgili. Yeni kentsel dönüşüm yasasıyla artık yalnızca boş alanlar değil, bina bulunan alanlarında maliklere sorulmadan rezerv yapı ilan edilebileceğine yönelik mülkiyet hakkı konusundaki kaygılar konusunda tapusu olanı kimse çıkaramaz dedi.
Açsın yasayı okusun o zaman.
Ama bir de şöyle bir şey var Murat Bey, diğer taraftan da böyle özellikle sosyal medyada çok fazla dolaşıyor. Vatandaşlara geldiği iddia edilen mesajlar paylaşılıyor, görsel olarak paylaşılıyor. Adınıza kayıtlı taşınmaz üzerinde 6306 sayılı kanunun 6A maddesi uyarınca hazineye devir işlemi yapılmaktadır konulu mesajlar geliyor diyor vatandaş, bunu da sosyal medyadan paylaşıyor. İşte buradan da söyleyelim, böyle mesajı gelen izleyicilerimiz de varsa lütfen yoruma yazsınlar, bizimle de paylaşsınlar.
Ve çevrelerinde varsa biz de uyarsınlar.
Ne diyeceğim? Evet.
Şimdi Ebru, yasa çok açık.
Tamam mı? Üzerinde bina bulunan alanları rezerv alan ilan edebiliyorsun ve rezerv alan ilan ettikten sonra senin tapun üzerinde hiçbir hakkın kalmıyor. Neredeyse hemen hemen hiçbir hakkın kalmıyor. Yani hükümet orada istediğini yapabiliyor. Bu mülkiyet hakkına tecavüzdür. Önce onu söyleyeyim. Yani mülkiyet hakkı hem İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'yle hem Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'yla korunan bir temel haktır. Şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanı bu konuyu politik olarak efendim yani kamuoyundaki tepkileri yatıştırmak için tapunuz varsa, zaten tapusu olan adama sen bunu yapıyorsun, gecekonduda yapmıyorsun ki. Bu yasa tapu güvencesini ortadan kaldırıyor. Yani ahir ömründe bir başımı sokacak evim var derken o evin çatısını tepene çökertebilir.
Hı hı.
Tamam mı? Ama bize güvenin, biz yapmayacağız diyor. Arkadaş ben kanuna güvenirim. Niye sana güveneyim? Sen sittin sene orada oturacak değilsin ki. Yarın iktidarı kaybedersiniz. Başka biri gelir. Onlar senin gibi düşünmezler. Bu kanuna dayanarak çatımı tepeme göçürebilirler. Göçürebilirler mi? Kanunda yazıyor. Şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanı bu konuları bilen bir belediyeciliği bilen bir insan.
Evet.
Kanunu okumuş olması lazım. O zaman halkı yatıştırmak için bilerek ne diyeyim sana yanıltıcı bilgi veriyor ki bu da dezenformasyon yasasına göre suçtur. Şimdi bu konuda Tezcan Karakuş Candan konuştu. Kendisini tanırım, imar işlerinde çok bilinçli ve bilgilidir. O da aynı şeyi söylüyor. İstanbul Mimarlar Odası Başkanı konuşuyor. O da aynı şeyi söylüyor. Yani kimle konuşursam konuşayım herkes aynı şeyi söylüyor. <clears throat> Dolayısıyla bu yasa temel bir insan hakkı olan mülkiyet hakkını ihlal eden bir yasadır. Derhal düzeltilmesi gerekir.
Evet. Peki son olarak altında sor.
Yani şöyle söyleyeyim, özür dilerim. Sadece mülkiyet hakkını değil, mesela miras hakkını da ihlal ediyor. Adam geliyor senin evini dönüştürüyor. Tamam, ölene kadar sen kullanıyorsun ama mirasçıların ya bedel ödemesi gerekiyor ya da satıp %50 payını ne bileyim mirasçıya veriyor. Yani şöyle düşün, senin orada bir evin var, devlet el koydu, orayı dönüştürdü, senden de maliyetin %70'ini istedi. Sen de ödeyemedin. Ölene kadar o konutu kullanıyorsun.
Hı hı.
Diyelim ki 3 sene 5 sene sonra öldün. <clears throat> Çocukların o %70'i ödemesi gerekiyor. Yani çocuklarına başlarını sokacak bir baba evi bırakamıyorsun. Ana ocağı bırakamıyorsun. Devlet diyor ki arkadaş gel ya bu parayı bana öde diyor ya ben bunu satarım diyor. %30'unu sana veririm, %70'i de benim cebime kalır diyor. Şimdi bu hem mülkiyet hakkını ihlal ediyor hem de miras hakkını ihlal ediyor.
Evet.
Yani bizim insanımız Şöyle düşün, ya bir anacığıma başını sokacak ev alayım derdindedir. Bir baba ocağı derdindedir. Sen bu temel kültürel değerlerimizi de havaya uçuruyorsun. Ya ben çocuklarıma işte çalıştım, çabaladım, başlarını sokacak işte bir ev bulun. Çünkü Türkiye istikrarsız bir ekonomik sistemde, yapıda bir barınma krizi yaşanıyor. Bu geçmişte yaşandı, gelecekte de yaşanacak.
Evet.
İnsanların çoluk çocuğuna bir başını sokacak ev bırakması psikolojik bir emniyetti. Şimdi o emniyeti de berhava ediyorlar.
Kesinlikle. Evet. Peki, daha çok su kaldıracak gibi görünüyor, daha çok konuşacağız gibi görünüyor bu konuyu. Peki son olarak da altını sormak istiyorum Murat Bey. Yeniden 2000 doların altına geriledi. Gerçi siz sürekli söylüyorsunuz yani hep yukarıya doğru gitmez ya da düz gitmez. Hani o inişler çıkışlar mutlaka olacaktır diye ama altına geriledi. Tabii bu içerideki altınları da gram altının da paralel olarak hareket ediyor onsla beraber. Ne diyeceksiniz, bu iniş biraz daha sürer mi yoksa hani böyle bir iki günlük bir şeyden mi bahsediyoruz?
Ya şimdi inişleri alım fırsatı olarak değerlendiriyorlar. Altın aslında altın inip çıkmıyor. Altın sabit, dolar inip çıkıyor.
Evet.
Dolar mesela euroya karşı da değerlenebiliyor. Petrole karşı da değerlenebiliyor. Dolayısıyla asıl dalgalanan dolar. Dolar niye dalgalanıyor? İşte küresel ölçekteki gelişmelerden, iktisadi gelişmelerden, piyasaya sızan haberlerden dolayı dalgalanıyor. Şunu unutmayın, kağıt paralar dalgalanır, altın fiyatı sabittir. Eğer ekonomiye öyle bakarsanız birçok ekonomik olayı daha iyi anlayabilirsiniz. Hep söylediğim gibi 1970'lerde bir ons altın 35 dolarken bugün bak 2000 dolar. Yani aşağı yukarı 50 yılda 35 dolardan 2000 dolara çıkmış bir altından bahsediyoruz. Aslında burada altın çıkmamış. Altın 70'te de aynı altındı, 1870'te de aynı altındı, 0 yılında da aynı altındı. Burada değeri değişen altın ticaretinde kullanılan veya aslında değeri altına göre ölçülmesi gereken dolar. Ama burada doları savunanlar, daha doğrusu kağıt paraları savunanlar bir algı operasyonu yapıyorlar. Onu sabitmiş, doları değişkenmiş gibi gösteriyorlar ki bu doğru değil bence.
Evet, peki. O zaman alım fırsatı diye değerlendiriliyor da dedik. Bugün de böyle kapatalım. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Görüşmek dileğiyle diyorum efendim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.